Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Japon acur bucurlarını <laughs> deniyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yusuf sağ olsun bana abur cuburları ayırmış. Biraz içinden almış olsa da biraz sıkıntı yok. O yemeyecek çünkü o fakir olduğu için yemeyecek.
Yiyeceğim.
Şimdi çok uzatmadan Japon abur cuburlarımıza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi ilk ürünümüz. Bak bu bayatlamıştı. Ben bunu yemem.
Ha? Yok, açılmamış ye.
Ben bunu yemem. Ha, eyvallah. Bana ilk ürünümüz bu. Haşeti Vali Kiçilin Vali.
Türkçesine baktık, bu Japon çayından yapılıyormuş.
Japon çayından yapılıyormuş.
Yalan. Yalan. Yalan.
Japon çayından Haşeti Vali Kiçilin Vali yazıyor. Benim Japoncam çok kuvvetlidir gerçekten. Çay kokuyor cidden. <laughs> Yusuf al ye bakalım. Arkadaşlar bu arada bu ürünlerin bize ulaşmasını sağlayan Yusuf'un babası.
Abi, Ömer.
Adı ne? Babanın? Ömer. Evet, Ömer babana çok teşekkürler <laughs> buradan. Ömer eniştemize çok teşekkürler. Şöyle böyle bir şey. Çaylı Yusuf bitirdi zaten.
Hayır, yemedim.
Çay kokuyor cidden.
Ben çay sevmiyorum, o yüzden yemiyorum.
Tadı yok.
Harbiden tadı yok.
Şunun çikolatalı çikolata gibi şeyini düşünün. Böyle yeşil çay, aynen yeşil çay tadı var. Öyle.
Ama şu şeyi taze.
İçindeki de çubuğun aynen kıtır kıtır ediyor. Ne? Bakın.
Ama kötü. İzleyemeyeceğim. Çünkü ben çay sevmiyorum.
Yani pek iyi değil. Ama yine de gömeriz videodan sonra.
<laughs> Niye içine koymam?
Tam yiyeceğiz ya kadar. Bunları kenara alıyoruz. Bunlara 10 üzerinden puan vermeyeceğiz.
Neden?
Şimdi sıradaki ürünümüz şöyle Kit Kat'lı.
Evet arkadaşlar, KitKat diyeceksiniz, Türkiye'de de var ama bu yok yani. Mesela bunların var da ben gördüm, mesela bunun elmalısı falan vardı, ben yedim.
Burada da Kinçilinva, Kinçilinva <laughs> yazıyor. Ben okudum hemen. Burada da Haşeti Kinçilinva yazıyor.
<laughs>
Şimdi açıyoruz. Kit Kat'mış bu.
Ben de bir tane alayım. Ve iki tane çıkıyor zaten, bir tanesini var.
Böyle bir.
Kardeş payı.
Arkadaşlar Yusuf benim PUBG'de kardeşim. Gerçekten çok güzel. Ben çok seviyorum Kit Kat'ı.
Bizim Türkiye'dekiyle aynı.
Bence bir içecek. <laughs> İçecek lazım.
<laughs> İçecek. Niye bu kadar resmiyetli konuşuyorsun?
Ne?
Arkadaşlar bardaklarımızı hazırladık. Buradaki içeceğimiz böyle Fantalı. Burada Gattuso yazıyor. Evet, Milan'ın şeyi, defansı Gattuso yazıyor. Neydi bu? Baktınız mı?
Ben dayımızla bakmıştık arkadaşlar.
Patladı.
Yemin et.
Böyle ben patladı. Dayımız da. Oha, duman çıkıyor.
Aa, aa, arkadaşlar duman.
Oo! Dumana bakın gençlik.
Duman kokuyor. Ne oldu kanka?
Oo, şey ilaç kokuyor. Ciddiyim.
Kötü.
Bir çakal aslında koyuyorum.
<laughs> Yeterli. Yeterli. Ya çok kötü değil.
Asidi var. Bekle, beraber içelim, bir sabret.
Dur, info vermeyeyim.
Bu arada evet, bozulmuş, bu tarihi geçmiş. Evet.
Bunları yeni aldık. İçmeyeceğim. Evet.
Güzel bu arada, vallahi güzel. Arkadaşlar içmedi anlatıyor.
İçtim zaten oğlum. Oğlum bu ne güzel ya.
Güzel bu arada, vallahi güzel. Gayet güzel, ben içeceğim. Susamışım bize.
Ben de doldu.
Arkadaşlar Yusuf bize. Yusuf bana da doldur diyor.
Az koy. <laughs> Yeter.
Tadı hiçbir şeye benzemiyor bu arada.
Evet, tadı yok.
Biraz ilaç kokuyor.
Kokusu olmasa güzel aslında.
Vallahi hiçbir şeye <laughs> benzemiyor tadı.
Bunun da hiçbir tadı benzemiyordu.
Kötü değil, ben beğendim.
Bu da kötü değildi ama beğendik.
Biraz az ürünümüz var. Son iki ürünümüz kaldı.
Yok artık ben.
Sıradaki ürünümüz gelsin. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki ürünümüz. Böyle neyli budur bakalım. Bu herhalde portakal değil mi?
Evet, portakal aromalı KitKat.
Portakal aromalı KitKat bu sefer de.
Mesela bu Türkiye'de yok ama.
Açalım.
İçinde iki tane bırakmıştım ben bize. Bu bir tanesi kalsın.
Kaç tane vardı bunun içinde?
Bayağı var.
Hepsini Talha yedi mi bu arada? Aa, portakal kokuyor.
Allah Allah.
Allah.
Mal mısın sen çocuk? Arkadaşlar şimdi
Şey, portakallı böyle çikolatalar oluyor ya, aynı o kokuyor.
evet.
Bakalım yakışmış. Ben portakal çikolatayı sevmiyorum.
Ben bunu arkadaşlar yedim ve çok iyi. Hayır, çok iyi.
Ben beğenmedim.
Nasıl oğlum ya?
Yani kötü değil. Portakal tadı geliyor kötü.
Aslında portakallık şeker sevmediği için kötü. Yoksa bayağı iyi.
Ben sevmedim. Ben bunu yemeyeceğim.
Ben bunu yemem ya.
Arkadaşlar son ürünümüz geliyor. <laughs> Son ürünümüz geldi. Son ürünümüz.
Ama çekek alacaksın. Çek.
Tamam dur. Önce bakıyoruz. Bu neyli Yusuf?
Çikolata içinde de badem var. Böyle bir çikolata var ama badem falan bayağı taze. Oo. Infomuzu da ver.
Evet, bitirmişler gördüğünüz gibi. Altını bile kaldırmışlar hatta.
Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için mesela bu fotoğrafta içindeki aynı çıkmazsa markaya dava açabilirsiniz.
Şöyle açıyoruz.
Japonya'da böyle ve şey
Çikolatası parlak gözüküyor. Bu arada hiçbirini göstermedik biz.
tamam bekle.
Ama normal KitKat gibiydi yani.
Oğlum. Şunu göster.
Şöyle içinde fındık var ama bayağı güzel.
Taze.
Çikolatası bayağı iyi. Kalitesi bir çikolata değil.
Arkadaşlar bence şimdi ben İsmail'e bir şey söylüyorum. Bence denediğimiz 5 tane ve 6 tane üründen en iyisini seçelim.
Seç. Ne o?
Portakallı KitKat benim favorim.
Portakallı KitKat diyorsun.
Evet, sen ne diyorsun?
Ben normal KitKat'ı seçmiyorum ben. Abi çok iyiydi.
O zaman winner'lar buydu.
Neyler?
Winner.
Oo, İngilizcesi de var. PUBG'de.
Evet arkadaşlar, videomuz böyle bir şimdi bunları afiyetle <laughs> yiyeceğiz.
<laughs> Yemişsin, bir şey kalmamış zaten.
Afiyetle yiyeceğiz.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Az bir ürün vardı. Bu da öyle Yusuf bana hediye et.
Birazını yedim ben, dayanamadım.
Zaten dayanamaz da beraber yer o her zaman.
Burayı kesersin.
Kesmem. Hayatta kesmem.
Dayım küser sana.
Ya niye küsün? Niye küsün? Arkadaşlar burayı kestim muhtemelen ve alakalı bir şey dedim ama kötü bir şey değildi.
Orayı da kestim.
Burayı hayatta kesmem. <laughs> Burayı kesmeyeceğim.
Niye?
Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Çakallı.
Hoşça kalın.